Merhaba dostlarım, Gameboom kanalından ben Ümit. Yıllar sonra Sro, T R Sro, Nemrut bölüm üçe hepiniz hoş geldiniz. Buradan Azerbaycan'a çok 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 selamlar. Videoya giriş yapabilmek için zerzevatçının gitmesini bekledim dostlarım gerçekten yani. <laughs> Adam arkadan bağırıyor, domates, biber, patlıcan bir şeyler bağırıyor abi arkadan. Onun gitmesini bekledim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok radikal bir karar aldım dostlarım. Ee, bundan sonra videolarımız salı günü olacak. Salı günleri saat altıda her hafta bir video sizleri bekliyor olacak. İkinci bölümü tarımda kapatmıştık. otuz ikinci seviyeye gelmiştik. Şimdi bir bankama bakacağım. Herhangi bir şey düşmüş mü? Ekstra bir şey var mı diye şöyle seriden bir kontrol ediyorum. Bakayım. Bu ne abi? Bu Bunu satarız. Aynen üstümüzdeki daha iyi. Bunu satarız. Onun dışında bankamızda herhangi bir şey yok şu an için. Ee, bu bölüm hedefimiz otuz, otuz sekizinci seviyeye ulaşmak olacak. Minimum otuz sekiz olmayı hedefliyorum. Hiç slotlardan çıkmayacağım. Sürekli botta kasılı olacak. Zaten gündüzleri işe gidiyorum. Ben işe gittiğimde o, o vakitlerde on on iki saat bu sürekli botta olacak. Hatta belki geceleri bile e, bota atabilirim. otuz ikinci seviye beş degree e, bow'umuzu aldık. Sonunda mutluluğa ulaştık dostlarım be. Neden bu kadar sabırsız ve doyumsuzum hiçbir fikrim yok. Abi bir otuz beşinci seviye bir de otuz sekizinci seviye silahımızı. Daha otuz iki levelsin yani git bir kasıl ondan sonra alırsın değil mi? Yok abi yok, ben dayanamıyorum yani, kurt var bende, kurt. Hemen gittim çektim abi bunlara, yaklaşık iki eme yakın bir buçuk em para harcadık bu itemlere. Şimdi yeni bir şey duydum dostlarım. Job seviye kasma sistemi. Muhtemelen tabi bunu izleyen sizler çoktan bunu öğrendiniz biliyorsunuz ama e, ben yeni duydum. Yani daha önceden böyle bir şey yapıldığını, yani bu yeni sistemi çok bilmiyordum açıkçası. Yani şu an tamamıyla spesiyel toplayıp da işte e, job seviyesi kasıyorsun. Job seviyesinden kastım işte Bluestone ve Ticket kasıyorsun. Bunları öğrendim biraz videoları izleyerek. Şu an canlı kanlı olarak da denemek istiyorum. E, bot bir kendini bir tamamlasın, sağa sola gitsin, atçıya oraya buraya gitsin, alacaklarını alsın. Ondan sonra Earth Ghost slotuna gidecek. Bakalım kesince ne kadar X P verecek, job seviyemizi ne kadar arttırabileceğiz. Yani bir heyecan var şimdiden. Yani job, job'u giydik, acaba çıkar çıkmaz biri kellemize yapışır mı? Çok fazla eziyiz yani. Gerçekten şu an Nemrut sunucusunun en ezik karakteri benim be. En eziği benim be. <laughs> Şöyle bir gideceğim, bir bakacağım abi. Ee, Earth Ghost'ları keseceğiz. O ne lan? Ha. Bir böyle biri ışınlanarak geldi ya. Bir korktum lan, dedim bu şey mi acaba? Hırsız mı? Tepeme biner mi diye.
Neyse beyler, gideyim ben bir deneyeyim bakayım ne kadar X P verecek. Yani hızlı bir şekilde kasabileceğiz mi? Bir an önce bunu yirminci seviyeye getirmeye çalışacağım. Çünkü yirminci seviyeden sonra bu, bu job kıyafetlerini giymeye başlayacağız. Earth Ghost'ların orada yapacaktım da oradan gelen giden var abi. Geldim şimdi Bloodhound slotuna. Zaten bu slotta kasılacağım. Bakayım abi, bir tane keseyim. Bakalım. Evet abi. Oo, çok güzel. Üçüncü seviye olduk direkt. Gerçekten harika oldu ya. Böyle böyle yirminci seviyeye çok rahat bir şekilde burada kasarız. Buradan kimse gelmez gitmez diye düşünüyorum. Yani kim ne yapsın yani hani. Ya hiçbir hunter'ın ya da hırsızın burada durmasına, yani burası bir yol üstü bir yer değil yani. Zaten eğer gelip burada hususi beni kesecekse o vatan hainidir kardeşim yani. <laughs> Gelip burada beni bulup kesiyorsan vatan hainisin sen. Dostlarım çok uzun süredir Bloodhound slotundaydık. otuz beşinci seviyeye kadar geldik ve bölümün başında almış otuz iki levelken bir de, yani otuz ikinci seviyeyken vizyon sahibiyiz. otuz beş olacağımızı bildiğimiz için otuz beş level silahımızı elimize aldık. Öf, elimize aldık da hoş bir cümle olmadı. Bugün konuşmayı bilmiyorum beyler, beni maruz görün dostun yollarım. Karakter Bloodhound, Bloodhound'da kasılırken, bak yine konuşamıyorum. Bloodhound'da kasılırken birkaç tane item de düştü üstümüze, onları değiştirdik. Şu an karakterimiz birazcık daha güçlü bir konuma geldi. Niye buradayım abi? Yine Consignier'e gideceğim şimdi, şeylere bakacağım. Bu meslek kıyafetleri var ya. O meslek kıyafetlerine bakmak istiyorum açıkçası. Bunları buraya takıyormuşuz. Ben de bunu yeni keşfettim açıkçası. Yine videolardan öğrendim. YouTube sağ olsun, hemen hemen aradığımız her içeriği orada bulabiliyoruz. Bakalım bakalım şu yirminci seviye job itemleri ne kadar acaba? Onu çok merak ediyorum. Eğer ucuz bir şeyse hemen alırız abi üzerimize üç beş tane. S T R'sinden, intinden, defansından yararlanabiliriz. Meslek ekipmanları. Bu herhalde birinci derece oluyor değil mi? Bu ne oğlum? Abi bu fiyatlar ne? Şaka mısın? Abi çok pahalı. yirmi M, elli M. Yok abi yok. Bunu biz kendimiz yapacağız. Bunu öğreneceğiz. Biz kendimiz yapacağız. Bu paraya, bunun zaten öyle bir param yok. Bunu da almam, vermem yani buna. Bu job itemleri başımıza bela olacak gibi dostlarım. Geldim şimdi e, otuz ikinci seviyeye kadar da job seviyemizi kastık ancak yani boşa kasıyoruz ya, biz onları giyemeyiz. <laughs> Çok pahalı onlar. Dimension Pillar, ulan buna vuruyoruz ama bu Envy'ler bizi hacamat eder mi? Lan az da vuruyoruz. Fazla da vuruyor bunlar ama. Ölmeyiz herhalde ya ha? Öl lan. Tamam tamam ölmeyiz ya. Kes oğlum. Ya da kızım.
Tamam, ölmeyiz ölmeyiz, keser bunları. Neyse dostlarım, yani şeyler çok pahalı. Şu an için yapamıyoruz. Meslek kıyafetlerini kervan çekeceğiz abi. Kendimiz deneyeceğiz. Kendimiz basacağız bir şekilde. Onları öyle elde edeceğiz artık. Çünkü gerçekten çok pahalı. yirmi M, otuz M, kırk M. Ulan ben zaten elime silah alırım o paraya. Manyak mısın sen? O nasıl bir fiyat? Çok geç kaldık biz bir şeylere. Gerçekten e, Nemrut sunucusunda bir şeylere çok fazla geç kaldık dostlarım. Abi burada seviye kasarken aklıma bir şey geldi. Şimdi fark ettim. Bakın beyler, otuz beşinci seviye itemler var burada. Acaba bunları biz konsinyede satabilir miyiz? Ne dedin? Ha? Yer mi? Olur mu? Ya sonuçta ben de konsinyeden bir alışveriş yaptım. Acaba saçma mı değil mi onu da bilmiyorum ama ya bunları böyle iki yüz K'dan iki yüz elli K'dan satsak belki o zaman işte meslek kıyafetleri alabilecek bir paraya erişebiliriz. Ne diyorsunuz? Dostlarım yaklaşık üç gündür Bloodhound slotundaydım. Şöyle göstereyim. Birkaç tane böyle otuz beş level itemlerden kastık. Ben bunları şimdi satmayı deneyeceğim. Bu Blade'i Blade'i satacağım tabii ki de, N P C'ye vereceğim onu da. Onu kimsenin alacağını düşünmüyorum abi. Neler var? otuz beş level, otuz beş level. Tamam, bunları satmaya çalışacağım. Yani konsinyeden dediğim gibi iki yüz iki yüz elli K'ya filan koyacağım bunları. Acaba edecek mi? İnşallah satılır bunlar ya. Bunlar satılmazsa çok zor. Yani tamam, pottur şeydir. Bir şekilde hani kendimizi idame ettiriyoruz. O noktada bir sıkıntı yok. Ancak çok fazla güçsüzüz. Yani o meslek ekipmanlarını alırsak bize çok fazla bonusu olur yani. Belki yarı yarıya can değerimiz artar. O derece söyleyeyim. Bunu oranla da daha fazla vuracağımızı düşünüyorum. Çok daha hızlı kasılabiliriz. Yani böyle bir tane... Ha bak şu satılmış, güzel. Benim kayıtta ne var? Ha bak bu yerden düşen mi? Aynen bu yerden düşendi abi. Bunu yedi yüz elli, iki buçuk M'den koymuştuk. yedi yüz elli K'ya kadar e, düştük fiyatını. Belki gider diye öyle tutuyoruz. Bir bakayım ya, fiyatlarına bakayım abi. beşinci derece. Şu ne bu? Aynen bak mesela bu otuz beşinci seviye iki yüz K'dan koymuş. E biz de iki yüz elli K'dan koyarız. Bu zaten satılır. Bu ne? otuz sekiz. Aa yo. Yo yani onun artısı çok fazla. Tamam iki yüz elli K uygun ya. Bir tane daha bir şey bakalım abi. Ney bakalım? Hadi bir tane kalkan bakalım abi. Yani bunun fiyatı da absürt yani. Bu fiyata bu satıyorsa ben iki yüz elli K diyorum. Eğer ben iki yüz elli K'dan bu çıkarttığım otuz beşinci seviye, otuz sekizinci seviye de çıkacak birazdan yani. Onları da kasmaya başlayacağım. Eğer çıkartabilirsem Bunları satabilirim diye düşünüyorum iki yüz elli K'dan. Bak adamlar koymuş abi. Tamam abi tamam. Biz bütün bunları elimizdekilerin hepsini kaydedelim abi konusunu. Niye? Satılırsa satılır. Yani bir umuttur yaşamak. <laughs> Gönül isterdi ki bir sos filan gelsin. Hani direkt iki üç emlik bir şeyler gelsin isterdi. Ancak yani bakın otuz yedinci seviyeye kadar geldik. Bir adet böyle bir çöp sos bile yok abi. Sossuzuz. Sossuz. <laughs> Neyse iki yüz elli K. Sword'u da koyayım. Bundan çok koyduk sanki ama hadi koy ya. Koy gitsin abi, ne fark eder. üç beş atak. Shield'ı da koyalım. Bir adam üç yüz küsür K'ya koymuştu. Şunu da... Ha, daha koyamıyor muyuz? Daha koyamıyoruz. Şöyle kaydedeyim. Kalanları da N P C'ye sallarım abi. Zaten N P C değeri de yani belli bir N P C fiyatı da var bunların. Çok düşük değil fiyatları artı beşlerin. Artı beş diyorum. beşinci e, degrelerin. Gideyim bunları da N P C'ye vereyim. Ondan sonra ufak ufak kasılmaya başlayayım ve içten içe de dua edeyim ki onlar satılsın. <laughs> Yani direkt N P C'ye bile satabilirmişiz aslında. altmış iki K. Güzel parası varmış. Güzel parası varmış. Ya bir de şu şeye bakmak istiyorum ben ya. Neredeydi o job? Bu muydu? Aynen. Kaç olmuş? İyi iyi. Bu da toplansın, bir tane kervan çekmeyi düşünüyorum. İnşallah yani ilk kervanımızda başarılı oluruz da kaç adet verecek acaba Bluestone Ticket? Birazcık arkadan araştırmamı da yaptım açıkçası. Hem Bluestone'a hem de Blackstone'a ihtiyacımız varmış. Artık birini kendimiz çıkartacağız. Birini de pazardan alacağız ya da yeni bir karakter açacağız abicim. Onu da hırsız yapacağız. Onunla da böyle traderlık yaparak e, Blackstone kasabiliriz. Hadi itiraf et, bunu beklemiyordun. First time F G V. First time abi. Togi köyüne geldim. Birinci seviye tabii. Yani ikinci seviyede muhtemelen beni mıhlarlar burada. Birinci seviyeden girdim. Hem birazcık X P olur. Biliyorum çünkü bu unique yaratıklar çok X P veriyor idi. Hala öyle veriyor imi bilmiyorum ancak çok fazla X P alacağımızı düşünüyorum. Birkaç tane video izledim. Tabii bu izlediğim videolar genellikle Silkroad'da. Biz T R Sro'da oynuyoruz. Silkroad sunucusunda bayağı bir X P veriyor. Biz kesebilecek miyiz o unique'leri bilmiyorum ama bir deneyeceğim ya. Şöyle bir hem böyle elle de oynamak istiyorum açıkçası. Sürekli bot sürekli bot. Sıkıldım abi, sürekli bot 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 olur mu? Tamam, izlemesi zevkli, eyvallah, güzel. Ama birazcık da oynayalım. Şöyle bir tadını alalım. Şu otuz bir skillini atalım. Şu Togilerin beynini eritelim. Çok mu agresif konuştum? <laughs> Çok fazlalar. Bu, bu kadar fazlayken benim canımı yakabilirler bunlar. Fazla vuruyorlar.
Ama yok yani rahat bir şekilde kasabiliyoruz. Güzel güzel. Yani bunu rahat bir şekilde keseriz biz. Ya son boss'a kadar gidebilir miyiz orasını bilmiyorum. Çünkü belli bir süre içeride kalabiliyoruz ve o sürede bütün mobları kesmeniz gerekiyor. Ancak o süre içinde ben şeyi bile göremeyebilirim yani son boss'u bile göremeyebilirim diye düşünüyorum. Bayağı da büyükmüş burası abi. Yok abi son mobu, son boss'u göremeyiz biz. Bunu söylemek istemezdim ama sen iğrençsin. İğrençsin kardeşim ya. Abi ikide bir böyle kafama vuruyor bang diye beni durduruyor. Hiçbir şey yapamıyorum. İkide bir böyle o balyozuyla bam diye bir koyuyor kafama, hareket edemiyorum abi. Bekle ki geçsin. Neyse şunu keseyim de bakayım ne atacak. Bunlardan şey atma ihtimali yok diye biliyorum. Bu değerli kağıtlar var ya, onları atmıyor herhalde bunlar da. Gelmişken keselim, X P'dir zaten, kesmek de zorundayız ayrıca. Dostun yollarım maalesef, maalesef abi bitiremedik F G V'yi. Bitmeye de yaklaşamadık ayrıca yani son odaya kadar gidemedik. Ya uğraşırsan gidersin. Kesinlikle gidebilirsin. Ben otuz sekiz silahını alıp da hani özellikle öyle denedim. Ancak yok, şu an için biz F G R, F G V bir yıldızda bile çok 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 güçsüzüz yani. Burayı kırk iki levelde bir daha denemek istiyorum ama yani F G V'den umudumu kesmedim. O son boss'u ben en azından bir kere de olsun bu karakterle yıllar sonra oyuna girdim. Keseceğim kardeşim. Abi arkada Ferdi Tayfur falan çalacak. Böyle nakliyat şirketi gibi gideceksin. Ya şu an Jangan'dan çıktım dostlarım. Çok fazla insan yoktu açıkçası, ona güvendim. Dümdüz gidiyorum. Kimseyi görmedim yani. Hiç Jangan'da şey bile yoktu. Ee, nasıl diyeyim, botla kasılan bir hırsız bile yoktu yani. Hiç kimse yoktu. Zaten o anı kolladım ben. <laughs> Baktım kimse yok, hemen böyle e, Hunter kılığına girip e, kervanımı çekmeye başladım. Bu yol üzerinden gideceğim. Şu alttan girebilirsem uzaktan döneceğim böyle ki kimseye rastlamayayım. O Bloodhound'ların oradan kimse geçmez dedim ya. Ben geçeceğim. <laughs> Ben oradan geçeceğim abi çünkü e, kimseye yakalanmak istemiyorum. İlk defa e, taşımacılık hizmeti veriyoruz. E, bunun da bedelini almak istiyorum dostlarım. Abi bu, bu kesmek değil, bu, bu, bu taciz bu, bu tecavüz bu ya. Bu, bu kesmek değil abi beni. Adam bana üfledi abi bildiğin. Böyle hüf yaptı, öldüm ben.
Üflediler söndü.
Şurada bir stopu verelim. Dostun yolarım. Bu bölümde ne yapmış olduk? Başarılı olamadık ama bir F G V'miz oldu. F G V'ye girdik. İlk kez girdik. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Çok fazla bir gelir elde edememiş olduk. otuz sekizinci seviyeye ulaştık. otuz sekiz seviyelik silahımızı almıştık biliyorsunuz bölüm başında, onu giymiş olduk. Onun dışında yine bir ufaktan bir kervan denememiz oldu ancak çok hızlı bir şekilde saniyeler önce görmüş olmanız lazım zaten. Yerden kaldırmadılar bizi abi, yerden.
Yani orada kalksan bir daha seni yere yatıracak. Öyle bir e, pusuya düştük. Hain pusuya düştük dostlarım. Beni izlediğiniz için hepinize bin bir teşekkürler. Bu bölümden de bu kadar. Bir sonraki bölümde, dördüncü bölümümüzde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.